Herkese merhabalar. Ben Muhammed Öztürk. Sivas Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak görev yapıyorum. Bugün e, bu videomuzda sizlerle L G S, liselere geçiş sistemi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. L G S nedir? Liselere geçiş sistemi, ortaokuldan mezun olan sekizinci sınıf öğrencilerinin hangi liseye gideceğini belirleyen sistemdir. Peki bu sistem nasıl çalışır? Çocuklar, öğrenciler liselere nasıl yerleşir? Merkezi sınav puanı doğrultusunda merkezi yerleştirme yoluyla ya da ikamet adreslerine dayalı olarak ve okul başarı puanları doğrultusunda yerel yerleştirme yoluyla güzel sanatlar liseleri ve spor liselerine yetenek sınavıyla yerleşebilir. Eğer bu okullardan herhangi birine yerleşemezse açık lise ya da çıraklık eğitim merkezine kayıt yaptırabilir. Merkezi yerleştirme merkezi sınav puanıyla yapılır demiştik. Merkezi sınav puanı hangi lise türlerine yerleştirme için kullanılır? Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu Mesleki Anadolu Teknik Anadolu liselerinin Anadolu Teknik programları ve özel program, proje uygulayan okulların öğrenci almasında kullanılır. Sınav ve yerleştirme takvimi. Merkezi sınav altı Haziran iki bin yirmi bir Pazar günü saat dokuz otuzda başlayacak. doksan soru ve yüz elli beş dakika sürecek. Sınava başvurmak mecburi değil ama merkezi sınav puanıyla alan okullara gitmek istiyorsa öğrenci sınava girmek zorunda. Sınav nasıl olacak? Sınav toplam doksan soru ve yüz elli beş dakika sürecek. İki bölüm halinde olacak. Sözel alan ve sayısal alan. Birinci oturum sözel, e, sözel alanda Türkçe, sos-, e, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ve Yabancı Dil derslerinden oluşuyor. Sayısal bölüm ise matematik ve fen teknoloji e, derslerinden oluşuyor. Sözel alanda Türkçeden yirmi soru, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükten on soru, din kültürü ve ahlak bilgisinden on soru, yabancı dilden on olmak üzere toplamda elli sorumuz var. İkinci oturum sayısal alan matematikten yirmi soru, fen ve teknolojiden yirmi soru olmak üzere toplamda kırk soru ve seksen dakika sürecek. Sınavda e, testlerimizin katsayıları var. Türkçenin katsayısı dört, matematiğin katsayısı dört, fen ve teknolojinin katsayısı dört. Bunun yanında İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin katsayısı bir, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin katsayısı bir ve yabancı dil sınavının, e, testinin katsayısı bir. Bu demek oluyor ki Türkçe, matematik ve fen ve teknoloji derslerinin katsayıları daha yüksek, bu dersler daha önemli. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta şu, bunlara daha çok zaman ayırıp diğer derslere çalışmazsak ya da diğer dersleri önemli, önemsemezsek daha düşük puan alabiliriz.
Sınavda bilmemiz gereken bazı noktalar var. Nedir bunlar? Ee, sınavımız çoktan seçmeli test şeklinde olacak ve üç yanlış bir doğruyu götürecek. Dolayısıyla bilmediğimiz ya da emin olmadığımız soruları işaretlemememiz gerekiyor. Sorular sekizinci sınıf müfredatından olacak. Ee, sınava başvurmak mecburi değil ama sınavla girilen okullara gitmek istiyorsak sınava girmek zorundayız. L G S ve lise türleri hakkındaki video çekimlerimiz devam edecek. Bizi takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.